Haydi bakalım şerefe. Yarasın. Eyvallah. Hadi al arabayı bakalım.
Abi eve mi yoksa odama mı gidiyoruz?
Maşallah sende de ne iştah varmış. Olur. Geldik mi Ramiz? Neresi burası? Kim o? Bu şey değil mi? Bu çocuk için değer mi Ramiz? Değer mi bu çocuk için?
Sırf çocuk için değil abi.
Yaşatmazlar seni. Öğrenirlerse yaşatmazlar seni. İliğini alırlar senin.
Biliyorlar abi.
O hayrat söyledi değil mi? O değil mi?
O söylemedi. Ben ona söyledim, o başını salladı.
Senin gibi 5 tane leşim var benim.
Bu benim inşallah ilk olacak.
Adamı niye öldürdün Ramiz?
Şimdi öldürmedim çocuk. Ben onu o gün öldürmüştüm zaten. Ama o şimdi öğrendi onu.
Beni niye getirdin?
Peşimden ayrılmıyordun ya. Canın sıkılıyordu. Beni merak ediyordun ya çocuk. Kim olduğumu önce sen gör istedim.
Ramiz.
Yeah.
Sus dayı, sus dayı. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın!
Kanı bana çekerse yapamaz demiştim. <laughs> Şu işe bak yani.
Sus dayı, nefesini harcama dayı.
Kanı bana çektiği için yaparmış mı?
Nefesini harcama dayı, geliyorlar.
Yok.
Gelmesinler. İlla ki bitecekse başladığı yerde bitsin bu iş.
Bir şeyin bittiği yok dayı. Bir şeyin bittiği yok.
<laughs> Başladığı yerde biterse her şey yeğen. Bittiği yerde yeniden başlar. Bak, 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 dikkatli bak, göreceksin yeğen. Dikkatli bak, bak, bak. 40 sene önce bir delikanlı indi buraya. Bak, bak görmüyor musun yeğen? Görmüyor musun? Görmüyor musun yeğen?
Görüyorum dayı, görüyorum.
40 sene önce buraya bir adam indi. Elinde bir bavul, cebinde bir bıçak. O kadar. Tek başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi. Ona burada kalamazsın dediler. Kaldı. Ona sen köyden bir fukarasın. Sen tek başına bu halinle bu koca dünyanın tepesine mi çıkacaksın? Yapamazsın dediler. Yaptı. Görüyor musun ya?
Dayı yapamam. Sensiz yapamam. Sensiz yapamam dayı.
Elim sende yeğen. Ben seninleyim. Yaparsın yeğen. Yaparsın, dur. Dur. Bak. Bak.
Sonunda beklenen şey oldu. Hapishanelerdeki isyanları bastırmak üzere yetkililer müdahale etti. Mahkumlar karşılık verdi. Küçük çaplı bir savaş başladı. Ömer işte o günün sonunda kendi koğuşunda ölü bulundu.
Çıkın. Ne dedim ben sana? Seninle işim bitmedi demedim mi?
Dayı, basacaklarmış burayı. Dışarıdan haber ettiler.
Ne dediler?
Ramiz dayıyı arka kapıdan çıkaralım diyorlar. Müdür demiş.
Ömer nerede?
Dursun'a, Ömer'in koğuşuna gidiyormuş. Görür gününü falan diyormuş.
Ne oldu? Ağzını bıçak açmıyor. Bakalım bu açıyor mu? Ne zannediyordun lan? Kimsin sen? Seni öyle bir keseceğim ki leşinden kim olduğunu anlamayacaklar. O kör anan var ya, o bile tanımayacak seni sana yaptıklarımdan sonra. Dur. Bir şey söyleyecek bu.
Ben yaptım.
Ne yaptın?
Ben soydum orayı. Paraları da sakladım. Öldürme beni. Yerini söylerim. Zengin olursun. Öldürme beni.
Tamam. Söyle.
Tek sana. Onlara değil.
Ulan Ömer. Bunca sene. Az değilsin ha. Siz çıkın. Konuş.
Niye gebermiyorsun lan? Sende benim bir emanetim var.
Çekil, çekil. Ömer! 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 Yetişemedim Ömer.
Günaydın.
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 Bakıyorum herkes kalkmış. Ben dün gece çok geç yattım, şu şeylere baktım, planlara. Ne güzelmiş yanınca seni görmek.
Günaydın hayatım.
Günaydın.
Bir hafta daha tadını çıkar vallahi, haftaya okul başlıyor.
Ya boş versene, okuyacaksın da ne olacak? Gel sen de bizim otelde çalış en iyisi.
Dur bakalım, acele etme daha. İzin çıkmadı otele.
Ama bu kağıt öyle demiyor.
Oldu mu, aldık mı? <laughs> Ya verir misin?
Beni seviyor musun önce onu söyle sen.
Ver.
Seviyor musun söyle.
Seviyorum, seviyorum.
Duydunuz mu? Hapishanelere yine operasyon yapmışlar. Bir sürü kişi ölmüş.
Aman. Getirdiğin yavru kediler yetmiyor. Sen şimdi kesin hapishaneden de birini getirirsin.
Ya ne duyarsızsın ya. Hayret bir şey ha.
O yavru kediler en çok beni seviyor. O nasıl oluyor? Hı? Hı.
Hayır. Hayır. Hayır.
Abla?
Eyşan?
Hayır.
Eyşan ne oldu?
Abla?
Eyşan ne oldu? Ne yapıyorsun?
İkiniz de gidin.
Eyşan.
Niye tutmadı elimi? Elimi niye tutmadı?